Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Senin şu girişlerini.
<laughs> Allah Allah, nasıl gireceğim abi? Herkes böyle giriyor.
Herkese merhaba.
Herkes böyle giriyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Size ev turu çektik. Kameraya bak yalnız, tamam mı?
Tamam. Ben kendime bakıyorum abi. Ben bir hem yola bakıyorum yani.
Hayır. Kamera.
Kameraya bakma şansım yok.
Size ev turu çektik. Az önce evden çıktık şimdi. Ama bir şeyler falan yiyeceğiz Erhan'la. Başka kim yok?
Bu yolculuğumuzda da Gizem'in çılgın sorularıyla baş başa kalacağız artık.
Evet. Dedim birbirimize sorular soralım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Yolumuz uzun <laughs> malum. Evet, şimdi soru bulacağım ben. Erhan'a sorular soracağım.
Evet. Lütfen saçma sorular olmasın ya.
Değişik sorular bulmak istiyorum.
Ne bekliyoruz? Heyecanla.
Evet. Piyangodan büyük ikramiyeyi kazansan ilk olarak ve daha sonra neler yapardın?
Evet. Abi.
Yine ters ışığa yakalandık şurada ya.
Yo, güzel. Evet, ilk olarak ne mi yaparım?
Üşüdüm ama ben, klima.
<laughs> Kıstım. İlk olarak ne mi yaparım? İlk olarak abi giderim bir önce bir parayı cebime koyarım abi. Cebime koyamam tabii. İlk büyük ikramiye çıkacak değil mi?
Büyük ikramiye.
Ha, cebime koyamam. Tamam.
<laughs> Aşkım oraları geç.
Ayarlarım. Banka hesabıma koyarım.
Ne yaparsın? Para aldın, evde para, bankada para, neyse.
Tamam. Abi iş kurarım abi.
Şunu kapat ama senin etkiliyor mu güneş yolunu?
Yo. Yo.
Çünkü karanlık oluyor.
Bana gelmiyor ki şu an.
Evet, tamam.
Abi ilk olarak giderim iş kurarım abi. İş. Yani.
Evet, sonra?
Sonra
Nasıl bir iş kurarsın? Neyse onu söyleme. Sonra ne yaparsın?
ne yaparım?
Bu arada Lekola yok. Ne bu?
Ice.
On. Heat on.
Ondan sonra evimi değiştiririm. Bir tane araba alırım. Güzel. İstediğim, sevdiğim. Bu zamana kadar alamadığım cinsten. <laughs> Ondan sonra geriye kalan parayla sevindirmem.
Ben neredeyim?
Bir dakika bir dur. Sevindirmem gereken insanları sevindiririm. İhtiyacı olan kişilere yardım ederim öncelikle. Ondan sonra bu önceliklerimi tamamladıktan sonra Gizem'le birlikte abi bir dünya turuna çıkarım kesin. Ne?
Aynen.
Ne?
Evet.
Hemen ben neredeyim? Bir dur abi, sana sıra gelecek.
<laughs> Yavaş git aşkım.
<laughs>
<laughs> Video uzun olsun.
Ondan sonra bir dünya turuna çıkarım abi. Bir güzel dünyayı gezerim. Bir güzel Türkiye'yi de tabii ki öncelikle Türkiye'yi gezip ondan sonra dünyaya açılırım.
Evet. Ülkemiz güzel yerler var.
Bu ya ben. Sen ne yaparsın?
Ben de seninle dünya turu falan. Ben de aynı şeyleri yaparım iş kurmak dışında. Bir de ben şey yaparım. En son böyle yurt dışına falan yerleşmem. Yani öyle. Yurt dışına falan gitmem.
Ben de yani.
Böyle Ege'de böyle bir köy. Ege'de bir köye yerleşmek ya benim hayalim.
Aynen.
Zaten o para bize ömür boyu yeter çalışmamıza <laughs> falan.
Olabilir.
Öyle bir şey yani. Öyle bir yerde yaşamak isterim. Çok isterim.
Evet, diğer soruda alalım zaman.
En son seni uyutmayan şey neydi?
Abi ben genel olarak zaten uyuyamıyorum.
Bu var ya 11, 12 yani.
<laughs> Yani uyuyamıyorum.
12'den sonra yok abi.
Ya öyle değil.
Direkt uyuyor.
Evet, 11'de uyuyorum ama işe gittiğim için sabah erken kalkıyorum doğal olarak. 6.45'te falan kalkıyorum. Hani 7'de de kalksam.
Hafta sonları da öyle yatıyorsun.
Hafta sonu da çünkü hafta içinin verdiği bir yorgunluktan dolayı uyuyorum yani abi. Sabahları ama yani hani hafta sonu da hani saat bir 9, 10, 11, 12'ye kadar uyuyayım diyorum. Aslında ama uyuyamıyorum.
7'de 8'de kalkıyor ya hafta sonları.
Uyuyamıyorum abi.
2 gün tatili var.
He, bana kalsa
O tatillerde de erken kalkıyor.
ben ne yaparım? Saat 10'da uyurum. Saat 5'te falan kalkarım. Yani asıl istediğim bu yani. Çünkü güne daha dinç başlamak isterim her zaman ve herkesten önce uyanıp bir şeylere odaklanmak başarıyı daha çok getirir diye düşünüyorum. İnananlardanım yani. Sen?
Beni en son uyutmayan şey. Beni her şeyi ben yani 4'te 5'te falan uyuduğum için zaten.
Aga 24 saat.
En erken 3 yani.
24 saat uyur. Hiç.
<laughs> Hayır aşkım.
Sıkı. <laughs>
Abartma. Gece uyuyamadım için sabah da geç kalkıyorum haliyle yani.
Ha bir gece insan niye uyuyamaz ya?
Uyuyamıyorum canım. Uykum olmuyor yani.
Olabilir. Saygı duyuyorum.
Erken kalksam da bu arada ben uyuyamıyorum yani. Sabah 8'e 9'a falan benim erkenim 8-9.
<laughs>
<laughs> Yani o saatlerde kalksam da ben uyuyamıyorum yani geceleri. Öyle bir sıkıntım var. Doktora falan gideceğim zaten ben bunun için.
Aynen, bence de gitmeyiz.
Seni mutlu ediyor muyum?
Evet yani ben
Niye düşündün?
ya cevap veriyorum canım. Neyi düşün?
Bir böyle.
Evet. Yani ben Gizem'le gerçekten yani çok mutluyum zaten. Ve onunlayken eğleniyorum yani. Çok güzel vakit geçiriyorum bence.
Ya
Mutluyum.
ben de çok mutluyum.
Sen? Bu mu?
<laughs> Bu kadar.
O kadar açıklama bu mu?
Ben de çok mutluyum. Hislerimiz karşılıklı hayat. <laughs> Evet, ben de çok mutlu, çok eğleniyorum yani Erhan'la böyle. Yani her gün onu görmek istiyorum. Her gün onunla olmak istiyorum. Her gün onunla değişik şeyler yapmak istiyorum.
Bazen görüşemediğiniz için yani trip yiyorum arkadaşlar.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
<laughs>
Kandırma. Öyle yani, mutluyum. Çok mutlu ediyor beni. Bunu sorsam mı?
Saçma soru gelmesin lütfen.
Çocuk sahibi olamayacak olsam ilişkimize devam eder miydin?
Evet ben ederim. Bir çocuk üzerine bir ilişki yani değil yani ben böyle bir şey üzerine ilişki kurmam açıkçası.
Ya evet, Erhan o kafada değil. Mesela bazı insanlar şu kafada. Hani çocuk yapmak için evleniyorlar falan hani böyle.
Ya abi şey olabilir yani anlıyor musun? O senin için hayırlısı olabilir. Sallıyorum o çocuğun olacaktır. Belki sana yani hayatın boyunca başına gelmeyen belaları getirecek kişi belki çocuğundur yani bunu bilemezsin. O yüzden her şeyde bir hayır olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu yani şey yapmam yani ilişkimi etkilemez bu. Sadece hani evet herkes gibi bir çocuğum olsun isterim. Bunun için uğraşırım. Tedavi yöntemleri falan filan var. Ama olmuyorsa da gidip de sevdiğim insanı yani bunun için bırakmam.
Ben de aynı şekilde. <laughs> Ama sen hep benim dediklerimi anlatıyorsun.
Çok kısa ya. Hayır. İçini okuyorum sanki.
Şey ya, burada hep sence ben nasıl biriyim falan ya. Daha genel sorular istiyorum ben.
Evet arkadaşlar birazdan size genel sorularla geliyoruz.
Nasıl öleceğine dair bir ön sezin var mı? Evet.
Yani evet
Ya ön sezi değil, nasıl öleceği değil de Erhan hep erken öleceğini düşünüyor.
evet öyle bir düşüncem var. Erken ölecekmişim gibi hissediyorum. Yani bunu aslında şu an daha çok değil de hani çocukken daha çok hissediyordum abi hani erken öleceğim falan erken öleceğim diye düşünüyordum yani.
Benim hiç öyle yok ya. Ben 90 yaşına kadar falan yaşarım bence. Sigaram yok, içkim yok.
Alkol yok.
He.
Yaşarım yani. Daha ne olsun? <laughs> Sağlıklı besleniyorum bence.
Abi içenler daha uzun yaşıyor abi. Hmm,
Taze taze köyden sebzeler, meyveler yiyoruz.
evet.
Sağlıklı besleniyoruz yani.
Evet.
Anneannem sağ olsun. <laughs>
Sen çok değil ya. Ben çok daha sağlıklı.
Evet, Erhan daha sağlıklı besleniyor.
Evet.
Beni üç kelimeyle tanımla. Çok böyle şey oldu ya. Bencil bir şey oldu.
Agresifim, kompleksliyim. <laughs> Şaka. Böyle değil. Seni üç kelimeyle açıklarsam,
Düğün var.
seni üç kelimeyle açıklarsam,
Evet.
dik duruş derim, kararlılık derim.
Aşkım ne bu böyle?
Nasıl açıklayayım abi? Üç kelime diyorsun.
Sanki bir yarışmaya katıl dik duruş kararlı. Ne alaka ya? Ben dik mi duruyorum?
Yani dik duruşum var.
Kamburum ben.
Öyle değil Gizem.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Allah.
Ne?
Ya dik duruşlu bir insansın.
Ama açıkla bunları.
Yani doğru bildiğin şeylerde dik duruyorsun, anladın mı? Gidiyorsun abi, ilerliyorsun.
Ha, kötü özellik.
Kötü bir özellik değil.
Ben de hani öyle dik duruştu öyle.
Abi ne desem yaranamayacağım şu an ya. Öyle bir şey değil.
Dik kafalı yani.
Dik kafalı değil. İyi bir şey. Dik duruş. Dik duruşlu insanlar nedir? Kendini bilen. Tamam mı? Kendinden emin. Dik duruş budur yani, anladın mı?
Hmm. Evet. Kararlılık.
Kararlılık. Kararlılık da aslında sanki şu an bir düşündüm de. <laughs> Değil abi.
Değil aşkım, ben kararsız bir insanım.
Evet yani kararsız bir insan. Niye öyle kararlı dedim? Bir an öveyim diye.
Yok, kötü özelliğimi de söyleyebilirsin aşkım, şaka yapıyorum.
Evet kararsızlık.
Ama o en büyük özelliğim değil bence. Daha büyük özelliklerim var.
Trip atma abi kesinlikle.
<laughs> Ya hayır ya.
Bence en büyük özel.
Ama beni insanlara çok kötü tanıtıyorsun.
Abi ben yaşadığımı ben bilirim. Bir ben bilirim, bir daha <laughs> Allah bilir. Yok yani şey trip yerim o orası ayrı. En büyüğü abi bence trip. Madem öyle kötü de iyi de. İyi huyu da
Tamam, üç kötü üç iyi söyle sen en iyisi.
<laughs>
Beceremedin sen bu işi. Üç kötü üç iyi söyle. Önce kötüden başla ki iyileri duyunca şey o sinirliliğim geçsin.
hemen ilk kötüyü <laughs> söylüyorum. Hemen hatta canlı şahit olduk. Bir trip, bir de olumsuz bir şey söylediğimde direkt sinirlenme.
Sinirlilik, trip.
Sinirlilik, trip. Üçüncüsü de yani görüşünün karşıtı bir şey söylediğimde hemen böyle bir çemkirme abi. Üç kötüsü bu.
Hayır aşkım. Çemkirme, trip falan bunların hepsi aynı şey gibi oldu.
Olsun. Demek ki çok büyük bir şey bu ki hepsinde onu söyledim.
Ben de sayacağım biliyorsun değil mi?
Bak nasıl görüyorsunuz değil mi? <laughs> Can abi biz çok iyi ettik ya bu kamera işini. <laughs> Vallahi çok iyi ettik.
Ay, hadi tamam iyilere geç ya yeter.
Canlı canlı <laughs> canlı canlı izliyorsunuz arkadaşlar.
Üzüldüm ama hadi iyilere geç.
Evet bunu üzül. <laughs> Neyse iyiler. Gerçekten çok saf ve güzel duygularla beni sevmesini çok seviyorum. İyi bir özelliği bu.
Ya böyle bir iyi özel beni sevmesi. İyi özelliğine beni sevmesi. Ya sen ne kadar egoist bir insansın <laughs> ya.
Öyle abi. Beni sevmesini çok seviyorum. Bu çok iyi bir özelliği. <laughs> Tamam mı? Ya çok iyi bir insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok saf, temiz duyguları var. Onun haricinde karşıdaki insanı çok düşünür. Yani karşıdaki insanı kendisinden daha fazla düşünüp yani iyilik yapma anlamında diyorum. Ondan sonra
Özdemir'e gidecektik bu arada. Sen niye buraya döndün?
ben gidiyorum böyle. Biz video iyi oldu. Ben sevdim.
Tamam.
Dönerim.
Tamam.
Bu ya üçten fazla saydım.
Ya oha aşkım iyi olması, iyi olması, insanlara karşı iyi olması, karşıdaki insanı düşünmesi. Ne iyi bir insanmışım ben ya.
Oğlum kötüleri saydık, iyileri saydım işte.
Ya var ya.
Tamam sen say. Sen say.
Ben sayıyorum abi.
Say. Kötülerden başla.
Bu ne ya? Kötülerden başlayayım.
Evet.
Çok sinirli bir insan olması. Yani bir anda böyle her şey sinirlenmesi. Saman alevi gibi orası ayrı da çok sinirli bir insan. Yani belki bunu dediğimde senin çevrendeki insanlar şaşıracak. Çünkü o siniri sadece bana yapıyor.
Neden yapıyor? Neyse. Onu şey yapacağım.
Sinirli bir insan olması. Ondan sonra kötü, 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 kötü özellik.
Yok abi. Bulamıyor yani. <laughs>
Heh, bir tane yani bu kötü mü sayılır bilmiyorum ama ya böyle kimseden yardım istememesi. Böylesin aşkım. Bunu sana ilk defa söylüyorum ama.
Ya nasıl yani?
Ya böyle bir iş mesela yapıyor. Diyorum ki yardım edeyim, birlikte yapalım falan. Niye böyle? Yardım edeyim ama o işi kendisi yapacak yani. Hiç kimseden yardım istemiyorsun bir iş yaparken. Bu huyunu sevmiyorum.
Evet.
Her işini böyle kendisi hallet. Güvenmiyor herhalde bana o yüzden.
O yüzden değil. Güvenle alakası yok. Ya ben kendim başarmayı seviyorum ya. Yani çok böyle yorulsam bile o işte hani böyle yardım ya insan gelip bana yardım ederse evet hani şey yapmıyor. Yok ya bana yardım etme tarzında değilim tabii.
Diyorsun aşkım.
Hayır ya öyle değilim. Bence öyle değil. Bir ya,
Ya yardım almayı sevmiyor. Her şeyi tek başına yapmayı seviyor. İstiyor.
tamam üçüncüsü.
O özelliği. Üçüncüsü de Evet, üçüncüsü de enerjik değil. Benim kadar enerjik değil yani. Aslında enerjik ama çok çabuk böyle yoruluyor. Yapmasak mı onu?
Enerjim emiliyor olabilir mi arkadaşlar?
Çok yorgunum. Her gün yoruluyor. Her gün yorgun. Her gün.
Enerjim emiliyor olabilir mi arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Size buradan sesleniyorum.
Aşkım beni gömüyorsun ama ya.
<laughs> Şaka, şaka yapıyorum canım.
Yok artık. İyilere geçiyorum.
Şaka da mı yapmıyorum?
İyi yapasım gelmedi şu an.
<laughs>
İyi özelliklerini sayayım.
Evet.
Beni sevmesi.
<laughs> Ya yere git.
<laughs> Beni çok seviyor. Bana çok aşık. Yok. İyi özellikleri. Eli açık biri. Bu özelliği benim için önemli çünkü bir eş adayım.
Allah Allah.
Tabii ki canım, eli açık olacak yani.
Biz ilk tanıştığımızda bana cimri diyordu ya. Cimri diyordu bana.
Hayır. Ne zaman dedim?
Evet.
Şimdi demiyordum. O anlamda cimri değil.
Diyordun ya.
Bana yaptığı harcamalarda değil. Genel anlamda cimri diyordum. Yani böyle bir şey alırken falan neyse almayayım. Kendine mesela kıyafet alacak. Neyse almayayım ya. Kendine bir şey alırken evet çok cimri gerçekten. Ama insanlara bir şey alırken, hani bana bir şey alırken cimri falan değil yani. Otoparkta karanlık olmaz mı? Eli açık olması iyi özelliği. Ondan sonra yardımsever. Herkese yardım eder yani. Yardımsever özelliği. İyi.
Selamun aleyküm.
Ondan sonra başka? Ben mutlu olayım diye, ama bu da bencilce olur. Ben mutlu olayım diye uğraşır. Bu özelliğini de <laughs> seviyorum. İyi bir özellik. Çok uyumlu bir insan. Yani her şeye, her yere uyabilir yani. Ve mesela ortamda böyle bir gerginlik falan varsa o ortamı yumuşatabilir. Yani hiç o böyle gerginliğe falan gelemez. Hep böyle her şey uyumlu olsun. Yani o özelliğini seviyorum gerçekten. Sen de konuş, sen de bir şeyler de.
Evet.
Öyle bir insan.
Seni dinliyorum ya.
Öyle bir insansın ama değil mi?
Evet. Doğru.
Uyumlu bir insan yani. Her ortama uyar. Hiç böyle kavga olmasın, kırgınlık olmasın. Hep böyle hani kendi arasında insanlarla iyi olsun, hani kavga olmasın, kırgınlık olmasın diye, hem de insanların da hani böyle arasında sorun çıkmasın diye hep uğraşır yani. Bu özelliğini de gerçekten seviyorum. Ben öyle değilim <laughs> çünkü.
Evet. Yani ben ne bileyim ya, iyilikten yanayım çünkü insanların iyi olması beni gerçekten mutlu ediyor. Yani ben de iyi oluyorum aslında, çevremdeki insanlar Daha çok yani.
Evet. Evet. Yabancı bir insan niye iyi olmaya başladı?
Yani dışarıdakiler de iyi olsun tabii de yani. <laughs> Daha çok çevremdekiler.
Otoparka girdik de biraz. Hayret, bu ışığın açmasına çok sinirlenir.
Aynen.
Açılmasına. Size özel <laughs> açtı bu işi.
Şuraya çekeyim. Evet, size özel açtım.
Evet.
Evet.
Biz şimdi AVM'ye geldik.
Biz AVM'ye geldik arkadaşlar.
Hem bir gezeceğiz.
Bir yemek yiyeceğiz.
Gezeriz, bir şeyler bakarız. Hem de aynen yemek yiyeceğiz.
Evet. Ve bir sonraki araba vlogumuzda görüşmek üzere.
Çekelim mi şeyde falan, yemek falan yerken? AVM'de falan çekmeyelim.
Yok ya. Bu araba vlogumuz olsun.
Tamam. Tamam.
Daha sonra ekstra dışarıda vlog çekeriz sizin için.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz aynen dislike atmayı unutmayalım.
Belki dönüşte de çekeriz. Dislike değil. Dislike.
Dislike tamam işte.
<laughs>
Onlar anladı beni, anladı.
Niye dislike atsınlar aşkım bize?
Ya be.
Beğenmediyseniz kapatın videoyu, çıkın. Dislike falan atmayın bize.
Öyle denmez ama.
Ama çıksınlar beğenmiyorlarsa ya.
Dislike atın arkadaşlar.
Hayır.
Ama onların beğeneceği video.
Atmayın. Benim moralim bozuluyor. Bozulur yani.
Böyle işte arkadaşlar, siz de alışın. Olabilir ama iyi.
Trip atarım size. <laughs> Size trip atarım.
<laughs> Trip atar. Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere.
Beni çok tripkolik gösterdim.
Kendinize iyi bakın. Neyse görüşürüz. Biz bu konuyu tartışacağız.